Evet sevgili arkadaşlar, bugün e, vişne dolgulu çikolatalı kurabiye yapacağım. Bunun için önce yüz gram tereyağımız var. Yarım su bardağı pudra şekeri, bir yumurta, iki yemek kaşığı yoğurdumuz, yine iki yemek kaşığı kadar kakao, bir buçuk bardak un, kabartma tozu ve vanilya ekleyeceğiz. Şimdi öncelikle tereyağımızla pudra şekerini birbirine yediriyoruz. Tereyağımız oda sıcaklığında olmalı. Kolay yoğurabilmemiz için. Evet, biraz tereyağını erittim. Bir yumurtamı ilave ediyorum. Böyle bunları da karıştırdım. Yoğurdumu ilave ediyorum. Kurabiye hem vişneyle ayrı bir tat veriyor, hem çikolatalı, çocukların gözdesi. Biz yerken çok keyif alıyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. iki yemek kaşığı kakaomu ilave ettim. Ben kakaoda e, dark kullanıyorum. Daha çikolataya yakın bir tat elde ediyorum. Tabi tercihe bağlı. Herkes kendi istediği markayı kullanabilir. Ama dark'ın tadı ayrı bir güzel. Evet, şimdi vanilyamı ekledim. Bu arada tarifimin ölçüsü az. Hani daha çok isteyenler bunu malzemelerini çift kat yapabilir. Daha çok da çıkartabilir. Bu yüzden az olduğu için kabartma tozumu yarım paket kullanacağım. Hepsini kullanmıyorum. Elemiş olduğum bir buçuk su bardağı unumu da ilave ettim. Hamurumu yoğurduktan sonra bir yarım saat kadar dolapta dinlendireceğim. Diğer aşamaya daha sonra geçeceğiz. Hani yapmadan önce bir, bir saat öncesinden başlamalısınız hamur yoğurma işlemine.
Bir buçuk su bardağı dedim ama bunu ben biraz daha ilave ettim. Bunu iki bardak olarak yazacağım zaten malzeme listesine. Biraz daha yedirdikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. Evet, sıra geldi şimdi kurabiyemizin iç dolgusunu yapmaya. Önce bir kase, bir su bardağı aslında ben kaseye koydum. Vişnelerimi koydum. iki yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve biraz erimesini bekleyeceğim. Bu arada vişne erirken şu nişastayı soğuk su ile açacağım. Vişne ile şekerler eridikten sonra nişastayı ilave edeceğim. Evet, şöyle eridi. Biraz vişnelerimin ısınmasını bekliyorum. Ve tabii şekerin de erimesi gerekiyor. Hamurumu yaptım. Dolapta bekliyor şu anda. Dolgu malzemem de soğuduktan sonra kurabiyelerime şekil vereceğim. Şekerim eridi. Biraz şöyle suyundan alıp karıştırayım, öyle dökeyim. Kesilmesin. Tatlılarda vişne çok güzel oluyor. Hele ki yanında çikolatası da varsa. Kurabiyeleri yaptıktan sonra, e, piştikten sonra soğutuyoruz ve bitter çikolataya batırdıktan sonra sunuma hazır hale gelecek. Şöyle biraz daha kıvam alsın. Daha sonrasında kapatacağım. Evet, vişnelerim koyulaştı, kıvam aldı. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum.
İkinciyi biraz daha geniş açtım. Kurabiye sayısı biraz az gelmiş olabilir. Malzemelerin iki katına çıkartıp sayısını fazlalaştırabilirsiniz. Ben de şu anda on beş tane oluyor adet olarak. Hamur gayet güzel kıvam alıyor. Açarken, yoğururken zorlanmıyorsunuz. Yapımı kolay, yemesi güzel. Harika tariflerimden biri. Lütfen izledikten sonra beğenmeyi ve YouTube'umda abone olmayı unutmayalım. Evet, kurabiyelerim hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında bir yirmi beş dakika kadar pişireceğim kontrollü olarak. Evet, sıra geldi şimdi çikolatamızı benmari usulü eritmeye. yüz gram kadar Ülker'in damla çikolatasından kullanıyorum. Paket yüz elli gram. Şöyle biraz daha ilave edeyim. Kurabiyelerim de şu anda fırında pişiyor. Biraz soğuduktan sonra çikolatayla birlikte servisimize hazır olacak. Şöyle biraz ısınmasını bekleyelim. Kurabiyelerim soğudu. Çikolatamı da benmari usulü erittim. Şimdi geldi ikisini buluşturmaya. Bu tarifi muhakkak denemelisiniz. Hem içi olay hem dışı olay. Hem görüntü olarak da çok şık. Yapan arkadaşlar dönüt olarak dönerlerse bana sevinirim.